Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık.
Şimdi gelin biraz da rezervlerdeki durum nedir? Merkez Bankası rezervlerindeki durum nedir? Yurt dışı konsorsiyumların Türkiye'nin ekonomisine ilişkin tahminleri nelerdir? Bunları bir anlamaya çalışalım. Ekonominin son 24 saatinde yaşananları şöyle bir irdeleyelim kıymetli seyircilerim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerinde yeni rekor. Merkez Bankası toplam rezervleri bir önceki haftaya göre 150 milyon dolar yükseldi. Toplam rezerv 146 milyar 152 milyon dolardan 146 milyar 301 milyon dolara yükseldi. Böylece tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Altın rezervleri 59 milyar 796 milyon dolardan 57 milyar 868 milyon dolara düştü. Döviz rezervi 86 milyar 356 milyon dolardan 88 milyar 433 milyon dolara çıktı. Peki KKM'deki düşüş nasıl? Sınırlı bir düşüş var. Kur korumalı mevduat toplamı geçen hafta 29.4 milyar TL düşüşle 2 trilyon 68.6 milyar TL'ye geriledi. Türk bankaları için olumlu bir rapor geldi Fitch Rating'ten. Diyor ki Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Rating, finansal istikrar risklerinin azalması nedeniyle Türk bankacılık sektörünün görünümünü olumlu yönde revize etmiş. Türkiye'nin büyüme tahmini de var. Dünya Bankası Türkiye Ülke Direktörü Humberto Lopez, olumsuz bir gelişme olmadığı sürece Türkiye'nin büyüme tahminini yukarı revize edebiliriz dedi. Lopez, enflasyonun Temmuz'dan sonra düşme eğilimine gireceğine dair açıklamalara da katıldığını aktardı. Yani Lopez de, Dünya Bankası'nın Türkiye Direktörü Lopez de enflasyonun Temmuz'dan sonra düşme eğiliminde olacağını söylüyor. Ben de aynı fikirdeyim diyor. Peki devam edelim.